Dur. Işık çok güzel. Fotoğrafını çekeceğim.
Çek. Nasıl?
Kanka kaşlarını çok kastın. Bir de bir tane daha çek.
Kaşları kastın.
Kaşlı harbi yamuk yumuk çıktı onlar.
Ha.
Kanka dudağını çok büzdün. Bu ne ya?
Oğlum çay içiyorum lan. Çayı. Böyle içeyim.
Murat. Murat bak amcan burada. Biz evin önüne park eden arabaya ne diyorduk oğlum? Murat. Murat. Ne diyorduk oğlum park eden arabaya?
Ne diyormuş?
Murat. Murat.
Lan ne? Boğmayın beni ya. Sen amcana söyle oğlum, ne diyor? Yarrak diyorduk amca.
Aa,
Ne meraklısınız ya?
Öyle hiç.
Ha söyle söyle sana.
Öyle denir mi Murat?
Aa, delirttiniz beni.
Ay. Alo. Ay kız abla, haberleri gördün mü ya? Peynirin içine neler katıyorlarmış. Allah, biz kime güveneceğiz bu dünyada? Çoluk çocuk yetiştireceğiz. Sen nasılsın? Aydın abiye mesaj atıyor muymuş o orospu hala? Ağlama abla, ağlama. Başkaları için ağlama abla. Tamam. Hadi. Hak ettin ama sen onu.
Allah'ım ya Rabbim ya baba bak iyice yavaşladı bu telefon. Değiştirelim artık ya. Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum. Bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla küçük bir cep shop açıp zenginliğin hayalini kurabilirdin. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon alınmayacak. Bunu artık anla. Alın.
Yeni telefon yok sana, bunu anla.
Annen haklı. Bu evde senden başka yaşayanlar da var. Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşin. Sürekli senin eskilerini kullanmaktan bıktı. Artık sıra onda.
Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda.
Oh yeah. Bugün günlerden ne hayatım? Pazartesi. Ne pazartesi? Haftanın birinci günü. Beşinci yıl dönümümüzü de unuttun hayatım. Bravo sana. Kusura bakma bir tanem. E, doktora gittim de bugün ben de hastalığımı öğrenince hala onun şokundayım. Ne hastalığı? Memento diye bir hastalık. yedi milyarda bir görülüyor. on beş saniyede bir her şeyi unutuyorsun. Bu yılki bahanem bu yani. Ne bahanesi? Unutmana sebep olan hastalık. Ne hastalığı? Kusura bakmayın ben sizi tanıyamadım ama umarım rahatsız etmemişimdir. Ne zamandır buradayım?
Ciddi galiba.
Böyle kendi evim gibi oturdum. Kusura bakmayın gerçekten. Ben sana su getireyim bir tane. Sağ olun, zahmet olmasın size. Aynı be Faruk, ne yapalım? Aykut sen ne yapıyorsun?
Aykut? Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi on sekiz olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen on altı yaşındayken biz kaçtık? yirmi üç. Şimdi sen on sekiz oldun. Biz kaçız? yirmi beş. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Kanka sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacağım. Ben gene bir haltlar yedim.
Söyle.
Gittim benim eskisine yazdım.
Ne yaptın?
Gittim benim eskisine yazdım ama cevap vermedi.
İyi halt ettin.
Kanka üzülme ya.
Ben niye üzüleyim gerizekalı?
Olsun, yine mecbur beraber ağlayacağız.
Üf, git buradan ya.
Akşam seninle yemeğe çıkacağız ya.
Ee,
Ece de gelecek, haberin olsun.
üf, çağırma şu kızı ya. Sevmiyorum zaten.
E, ekelim o zaman.
Ek.
Alo. Ececiğim ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Akşam yemeğe çıkacaktık ya. Fatma da geliyormuş. Ya biliyorum ben de sevmiyorum ama sümük gibi yapıştı işte. Kene yani yapıştı. Biliyorum hayatım, sen de benim en sevdiğim kankamsın. Bugünlük idare et. Tamam canım, öpüyorum.
Ne diyorsun kızım sen ya?
Kanka ekmek kolay mı yani?
Allah Allah.
Her şeyi yanında söyledim ben.
Ne yapayım, çalışıyoruz Allah'ını seversen ya, vallahi sıcakta. Senin Celil gene tatile gitmiş. <laughs> Yazlığa. Lan Facebook'ta bir fotoğraf var. Bir fotoğraf. Sanırsın var ya Dubai'de yedi yıldızlı otele gitti ha. Ulan akşam yemekte bulgur pilavı yiyeceğim. Bana ne şeklini yapıyorsun yani? otuz senedir aynı yazlık. Allah'ını seversen ya. Ya bir görsen bir havalar.
Yalnız abi var ya, yengem fena iteleyecek sana söyleyeyim.
Niye?
Yine geç saate kaldın.
Kime iteliyorlar lan? Kime iteliyorlar? Biz kimiz ya? Biz kimiz? Kimiz biz? Allah Allah. Neyse şuradan Türkiye forması var, onu versene bir.
Abi ne yapacaksın?
Onu giyeyim de maçtan geliyoruz derim ya.
Elendi Türkiye.
Lan kadın milleti maçtan mı anlar anasını satayım ya? Lillom lom Türkiye, lillom lom lay lillom lom Türkiye.
Ağzına gider, ağzına gider, Türkiye!
Lay lillo, lay lillo, lay lillo, lay lillo Türkiye.
Maçtan sonra istasyonda zincirle.
Tamam lan tamam. Biraz sesim kısılsın, maçtan gelmiş gibi olsun, abartma.
Nereden geliyorsun sen?
Aşkım Türkiye'nin maçı vardı ya.
Ne maçı ya?
Avrupa Kupası maçı.
Kaç kaç bitti?
Vallahi üç iki bitti. Brezilya oynadık. Çok güzel maçtı ya, yemin ederim.
Ulan gerizekalı beni mi yiyorsun? Türkiye eğlenmedi mi?
Kim diyor ya? Kim diyor Allah aşkına? Sana kim kandırıyor böyle şekillerde? Allah Allah. Hiç de bile, hiç de bile. Yenmişiz, bırak da zaferimizi kutlayalım ya. Lan bir lom lom lan bir lom lom Türkiye.
Kızım bak çabuk aşağı geliyorsun yoksa senin ağzını burnunu kıracağım.
Ne işin var kızım benim kapımın önünde, ne işin var? Kızım gelemem diyorum, babam kızıyor diyorum sana ya.
Ya aşağı gelirsin ya da ben yukarı çıkıp her şeyi anlatırım.
Bekle kızım sen orada bekle, bak ben sana ne yapıyorum. Ya ne oluyor sana?
Gel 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 gel.
ne oluyor? Ne oluyor? Senin benim ne derdin de kızım, senin benim.
Ya çocuğu sileceksin ya da ben senin burada ağzını burnunu kıracağım Buse.
Aa, bıraksana kızım, bıraksana. Ayrıldık biz ondan ya, başkasıyla çıkıyor artık. Of.
Yapma ya.
Evet.
Come on Barbie, let's go party.
Aa Ekrem?
Efendim?
Bak fotoğrafımı kim beğenmiş?
Kim beğenmiş?
Eski sevgilim Ekrem.
Oo, ne kadar kibar bir ex-boyfriend. But new boyfriend. Daha kibar. <laughs>
Ekrem eski sevgilim fotoğrafımı beğenmiş diyorum ya.
E hayatım olabilir, özlemiştir. Aa.
Ne demek özlemiştir? Kıskanmadın mı sen beni?
No, kıskanmadım çünkü kıskanmak eski kafaların işidir. Yani ben ileri görüşlüyüm.
Ne demek ne?
Wow, ne sert bir kadınsın ama.
Senin ağzına sıçacağım bak, aşağı inersem seni var ya ağzına sıçacağım. Sarı çıyan, kocanı mutlu edemiyorsun, bana mı sarıyorsun gerizekalı? Tipe bak şu kırk beşlik karı ya. Menopozlu karı. Yemin ediyorum yelloz karı.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun komşularla kavga etmeye?
Alış kızım alış, böyle olmazsan çok ezilirsin. Sen şimdi görürsün yelloz seni. Pınar şunu aşağı silkelesene, tozlandı da.
Sirkeleme toz geliyor orospular.
Hayır.
Aşifteler, şerefsizler, Allahsızlar, salaklar.
Ne içiyorsun ablası?
La kola içiyorum light, şekersiz, al ne var? La kola light.
Sen kendi şeker gibi olduğun için şekersiz içiyorsun değil mi?
Tövbe estağfurullah, yemin ediyorum plaja da gelinmiyor ya. Yemin ya ne yapıyorsun kibar ya, ne yapıyorsun ya? Allah belanı versin, bıktım saçma sapan hareketlerden, saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahvedenlerden bıktım ya. Hayır zaten jingle'ımı çaldınız. Haydi li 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 li, haydi lele bak. Siz, size mi uyuyor, bize mi uyuyor? Haydi lele mi daha mantıklı, haydi li li mi? Haydi le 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 kola. Anlatabiliyor muyum yani? Buna mı uydu, sana mı uydu yani? Limonata mı uyuyor, buna mı uyuyor? Ne yapıyorsun ya? Hamdullah, şşş, çık oğlum, Talha, çık. Çıkın havuzdan, gidiyoruz, gidiyoruz. Topla Hamdullah. Kibariye, Kibariye. Kibariye diyorum, kime diyorum? Tövbe estağfurullah. Haydi Talha.
Yukarıdaki meyvelerin İngilizcesinden yazın.
Muz neydi muz? Banana mıydı? Muz banana mıydı? Tamam. Gel gel önemli.
Banana, sanana, onana, kimana. Bu kolay. Nice kelimesini cümle içinde kullanınız. Nice.
Mutlu yıllara. Nice mutlu yıllara. Kanka benim İngilizcem sıfır. Doğum günün hatırına. Petek Dinçöz Kutsi. Tamam, çıkışta gel. Konuşmak zor olsa da.
Hocam bittim ben.
Merhabalar.
Ya biz arkadaşımla kahve içmeye geldik de.
Kahve Viber'a hoş geldiniz. Burada içmek istediğiniz kahveler halk tarafından belirlenecektir. Şimdi sizi oylama odasına alıyorum.
Ya şaka mı bu?
Hayır.
Kahvaltıdan sonra içmediğim zaman gerçekten çılgına dönüyorum. Bu benim için bir yaşam tarzı ve ben kazanacağım. Frappuccino.
Ben bunu içmeden yapamıyorum. Ve Türk milletine güveniyorum. Türk kahvesi. Vazgeçilmez tat.
Şimdi Kadıköy altıncı Noter'den Durmuş Durmamış Bey sonuçları gönderdi. Versene ama seni bekliyorum.
Hadi abi.
Abi hadi gözünü seveyim ya.
Türk kahvesi.
Ya ben oynamıyorum ya. Çık. Ya ne sevgili sıçarım senin ağzına.
Türk kahvesi.
Bizi bunun için mi oyaladın lan?
altı lira.
Yeter ya.
altı.
Halk seçmedi mi o?
Hayır. Alayım altıyı.
Yunus halk seçmedi.
Ha?